Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün size Akbük'ün tam merkezinde çok iyi bir lokasyonda, pazar yerine yakın, kurumsal marketlere yakın, denize çok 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 yakın bir konumda olan e, bitişik nizam full tadilatları yapılmış. Hatta fiyatı da şu an düştü. Fiyatımız üç milyon dokuz yüz elli. Ufak da pazarlığımız var. Evimizde eşyalı, hiçbir de masrafınız yok. Bu villamızın sunumunu yapmaya geldik. Dediğimiz gibi Akbük'ün merkezinde. Burası eski bir site olduğu için bunlar vakti zamanında dört yüz olarak yapılmış ama tabii sitenin projesinde işte ikilik bitişik nizam olan projelerimiz de mevcut. Sitemizin bahçıvanı var, güvenliği var, otopark alanı mevcut. Arkada geniş bir çocuk oyun sahası var. Drone görüntülerini de size burayı göstereceğiz. Dediğimiz gibi merkezi bir lokasyondayız. Daire parasına size bitişik nizam bir villa sunumuna geldik. Hemen içeri geçiş yapalım. Evimiz çift taraflı girişli buradan. Ee, hem önden hem arkadan girişimiz mevcut. Açık salon mutfak kısmımız burası. Burada da güzel bir veranda alanımız var. Buranın bütün malzemeleri Afyon'dan geldi. Yani yerde bakacaksın işte Afyon'un böyle kar beyazı mermerleri, dış cephe seramiklerimiz olsun, bunlar Afyon'dan geldi. Hani malzeme, işçilik her şey burada Afyon'dan temin edildi. Mal sahibi kendisi öyle uygun gördü. Evimizde hali hazırda çok da kullanışlı bir ev. Gene bu ön tarafımızda bize küçük kullanabileceğimiz bir bahçe alanımız var. Arka kısımda geniş bir bahçe alanımız vardı ama orayı veranda kısmı yapıldı. Yani evin içerisinde kullanım alanı dahil edildi. Balkonlar da genişledi. Şimdi evimiz eşyalı dedik. Şöyle izah edeyim size. Ee, ön ve arka oturma gruplarını mal sahibi alacak. Yatak odasında bir tane yatağımız var. Onu alacak ve geri kalan da işte kişisel eşyaları alacak. Ama şöyle e, evin bütün demirbaşları, işte klimaları, mobilyaları, bunların hepsi kalıyor. Fiyatımız da üç milyon dokuz yüz elli gerçekten daire parasına dedik. Burada size çok güzel bir dubleks teraslı bitişik nizam bir villa. Allah nasip ederse inşallah. Ee, sahibini bekliyor şu an diyelim. Salon alanımız burası. Şimdi e, ev biraz böyle karman çorman. Biz derleyemedik şu an. E, bunlar burada dediğimiz gibi kalıyor. İki tane burada çekyatımız var. T V ünite yerimiz burası. Televizyonumuz yok. İşte su sebelimiz var. Burada eski evlerimizde hatırlarsınız mermer sehpalarımız. Ben çocuktum, hatırlıyorum. Bunlar çok hoşuma gidiyordu benim. Bunlar da kalıyor. Yani e, dediğimiz gibi arka tarafta da mutfak alanı da yeni yapıldı. L şeklinde bir mutfak alanımız var. Burada bir ada mutfak alanı bırakılmış. Burada işte davlumbazımız, elektrikli ocağımız, fırınımız, buzdolabımız hepsi mevcut. Tezgahımız burada mermerit. Mutfak dolaplarımız da beyaz tonlarda, tutmaçları da böyle güzel gül desenleriyle. Arka kısmı da gene geniş burada bir dolap alanımız mevcut. İşte kap kaçağımızı, bardağımızı, tencere tavamızı koyabileceğimiz bir alanımız var. Bu kısımdan da işte arka e, balkona açılan bir burada camımız mevcut. Camlar da e, P V C, onlar da ahşap görünümlü yapmışlar. Eve de hoş bir görüntü katmış.
Hemen merdiven altı alanına denk geldiğimiz zaman da merdiven altındaki alanı da mal sahibi çok güzel şekilde değerlendirmiş. Buraya da dolap yapmışlar işte. Er, erzaklarını, işte araç ve gereçleri kullanmadıkları malzemeleri koyulacak bir alanımız mevcut. Çekmeceleri falan da yapmışlar. Yani dibine kadar burada <laughs> değerlendirmişler evi. Salon alanı gerçekten ferah, geniş. Şimdi bir Akbük şu an biraz suslu, <laughs> puslu, sisli bir hava diyelim. Bugün hava güneşten biraz e, buluta döndü. Hani evin içi biraz karanlık çıkıyor ama kusura bakmayın siz de. Biz de tam perdeleri tam da açmadık. Ama dediğimiz gibi gene kullanışlı, düzgün, güzel bir evimiz var. Hemen buraya merdiven altında değil de küçük bir tuvalet alanı yapılmış. Sen göster istersen. Gene burada kullanabileceğimiz bir küçük tuvalet alanımız var. Ee, genel giriş kapımız burası. Tabii biz her zaman olmazsa olmaz salondan girdik <laughs> evimize. Giriş kapımız burası. Arka kısımda da burada gene güzel bir veranda alanımız var. Ee, duvarlarımız dediğimiz gibi hepsi komple tek tip seramik yapılmış. Alt ve üst şekilde. Camlarda ve kapı, kapılarda akordeon sinekliklerimiz mevcut. Hemen bu kısımda işte küçük bir süs havuz alanımız mevcut. Arka tarafta işte araçlarımızı koyabileceğimiz burada e, bir otopark alanımız var. Onlar da işte uzaktan telefonla açılıyor, bir merkezi sistem yapmışlar. Çocuklarımız için de arka tarafta bir küçük top sahamız, hemen de bir çocuk oyun parkı alanımız var. Buradaki iki verandamız da gerçekten geniş. Yani evde şu an hiçbir masrafınız yok. Elektrik tesisatı yeni değişti, su tesisatı yeni değişti, komple işte seramikler olsun, kapısı olsun, pergoleler olsun yeni yapıldı. Buradaki pergole de yeni yapıldı. Güzel bir ev. Fiyatı üç milyon dokuz yüz elli, gerçekten daire parasına pazarlıklı. Hemen yukarı çıkalım, gel arkadaşım. Yukarıda çıktığımızda burada tabii böyle es dar olmayan gene bir merdivenlerimiz var. Orta alanımızda burada kullanmadığımız bir eşyalarımızı koyabileceğimiz bir bölmemiz mevcut. İki tane de burada yatak odamız var. Ee, kapının kilidi bozulmuş, kapıyı açamıyoruz burada. Şuraya hemen dışarıdan sen göster istersen. Küçük de burada gene bir balkon alanımız var. Gömme dolap yapılmış sürgülü. İki kişilik yatağımız gelmiş. İşte dediğimiz gibi, bahsettiğimiz gibi bu yatak gidecek. Ama gene o tabii mal sahipleriyle konuşulur. Cam perdelerimiz burada store. Burada da işte e, bir ufak gömme dolap bırakılmış. Yani güzel gel. Gördüğünüz gibi kullanışlı. Seramiklere kadar hepsi yeni, yeni değişti. altmışa doksan seramikler yapmışlar. Kapılarımız yeni değişti. Dediğimiz gibi iki tane komodin bırakmışlar. Yatak alanımız zaten burası. Dedim, bu, bu konuşulur. Bu alanımızda da işte P V C ile kapatmışlar. Kullanmadığımız burada araç ve gereç erzaklarımızı e, işte dışarıda ne varsa onları buraya koyabileceğimiz bir alan bırakılmış ama şöyle. Şimdi arka odamıza da gelelim. Arka odaya da geldiğimizde buraya tek kişilik bir yatak bırakılmış. Hani ufak bir dolap koyabileceğimiz bir alan var. Şimdi orta kısımda aslında hani ölü bir alan yok da ölü alan diyelim. Hemen arkada duvarlarımızı buraya kırdıktan sonra iki odayı da böyle tek duvardan birleştirip odalarımızı burada genişletebiliriz. Burada yapılan cam da sürgülü cam. Akbük'ün gene güzel orman tarafına bakıyor. Denize takribi bir kilometre mesafede. Salı pazarına çok yakın bir konumda. Sağlık ocağına çok yakın bir konumdayız evimizde. Gel bakalım abi, buraya da çıkalım. Genel banyo tuvalet alanımız hemen burası. Genel banyo tuvalet alanımızı da gösterelim. Ondan sonra tekrardan evimizin yıkımına dökümüne <laughs> orada ufaktan size tekrardan izah edeyim.
O alan dedik burası. Şimdi bu P V C kalktığı zaman burada çok boş bir alan var. Şu açayım ben size. Oraya göstereyim. Burada eşyalar vardı, biraz dağınık. Şimdi bu alanı ortadan böyle ikiye bölüp şu kısmı da kapatıp iki odayı dahil edebiliriz. Yani şuraları çünkü taşıyıcı kolon yok burada. Boşluk olduğu için iki tarafı da yıkıp odalarımızı daha da geniş kapsamlı kullanabileceğimiz bir alanımız oluşur. Yukarı teras alanına çıkalım. Yani evimiz kutu gibi, çok güzel. Merkezi de konumdayız. Daire parasına dedik. Fiyatımız da üç milyon dokuz yüz elli. Teras alanına çıktığımızda burada geniş bir teras alanı bizi karşılıyor. Akbük'ün merkezi zaten hemen dibindeyiz. Denize çok yakın bir konumdayız. Oturmuş Akbük'ün eski güzel sitelerinden Sarper sitesindeyiz. Ee, yan taraflarda işte onları gö-, göreceksiniz. Drone görüntüyle size buraya tanıtacağız. Üst kısmı kapatanlar da var. Ön kısmı böyle veranda haline kullananlar da var. Şöyle izah edeyim. Bu tarafı işte kapattığımızda bir oda büyüklüğünde burayı kullanabiliriz. Hani açık salon, mutfak da yapılabilir buraya. Arkada zaten yapmışlar. Ön tarafı da balkon, teras alanı olarak kullanabiliriz. Sandviç paneller komple yeni yapıldı. Evin her şeyi komple yeni değişti. Dediğimiz gibi burada bir masrafınız yok. Bir tane de buraya, giderler burada olduğu için bir tane de buraya çamaşır makinesi bırakmışlar. Tabii buraya isterseniz ileride bir banyo, lavabo, işte ufak bir mini mutfak yapılabilecek bir alanımız da var. İstersen şuradan da göstersen Mustafa. Çocuklar için top sahamız mevcut. Arka tarafta da işte az önce bahsettiğimiz gibi size çocuk oyun parkımız mevcut. Merkezi bir lokasyondayız. Sol tarafımıza baktığımız zaman Akbük Ormanı, sağ hemen onun altında deniz manzarası. Bu kısımda da işte çamlarımız var. Onlar biraz budandığı zaman ev tam net bir şekilde deniz manzarasına hakim olacak. Yani güzel bir konumdayız. Güzel bir lokasyondayız. Evimizin e, otopark alanı isterseniz mesela biz aracımızı buraya bıraktık. Siz de isterseniz kapınızın önüne koyabilirsiniz ama ne gerek var diyorsanız hemen zaten sitenin kendi otopark alanı da mevcut. Ev eşyalı bir şekilde satılık. Fiyatı üç milyon dokuz yüz elli. Ee, ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Sürçülisan ettiysek affola. Beni dinleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esenlikle kalın.